Değerli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Genel Sekreterimiz, Genel Başkan Yardımcılarımız ve İl Başkanımız diski ziyaret ettiler. Disk yönetim kurulumuz, yönetim kurulu olarak kendilerini ağırladık. Öncelikle bu ziyaretlerinden dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek isterim. Türkiye'nin çok zor bir dönemden geçtiği, işçilerin, emekçilerin, emeklilerin yaşam mücadelesi verdiği bir süreçte ve aynı zamanda milyonların demokrasi ve adalet talebiyle sokaklarda olduğu bir süreçte emeğin gündemleriyle bu süreci bütünleştirmenin, büyütmenin çok önemli olduğu bir dönemde bu ziyaret çok anlamlı. Özellikle yüksek enflasyon karşısında çalışanların, emekçilerin, emeklilerin her gün daha da yoksullaştığı bir dönemde ve Türkiye'nin bir asgari ücretler ülkesi haline getirildiği bir süreçte biliyorsunuz bugün asgari ücret daha elimize geçmeden açlık sınırının bile altına geriledi. Milyonlar asgari ücrete mahkum edilmiş durumda. Sadece asgari ücret ve iktidarın ücret politikaları değil, vergideki adaletsizlik de bu süreç bu ağır yoksullaşma daha da derinleşiyor ve bütün bunlarda işçilerin sendikalaşmasının, sendikal haklarını kullanmasının önüne konulan ağır engellerle, yasaklarla sürdürülüyor. Böylesi bir dönemde insanca yaşayacak bir asgari ücret için asgari ücretin Bizim disk olarak biliyorsunuz enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde yılda 4 kez güncellenmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Asgari ücretin Temmuz ayında mutlaka revize edilmesi ve bütün ücretlerin artırılması, en düşük emekli aylığının en az asgari ücret düzeyine yükseltilmesi, şu an kamuda aylardır bekleyen kamu toplu iş sözleşmeleri, kamu çerçeve sözleşmesi sürecinin bir an önce sonuçlanıp kamu işçilerinin mağduriyetinin giderilmesi noktasındaki ortak taleplerimizi, değerlendirmelerimizi yaptık. Tabii en son söyleyeceğimi ifade ederek de bitirmek istiyorum. Bugün temel mesele Türkiye'nin bir ücretliler toplumu haline geldiği bu süreçte temel meselemiz işçi sınıfının sendikalaşması, örgütlü olmasıdır. Türkiye işçi sınıfının örgütlü olması, sendikalaşmanın önündeki engellerin kaldırılması sadece ekmeğimizin daha fazla büyümesini sağlamayacak. Sadece bölüşümün biraz daha adaletli olmasını sağlamayacak. Aynı zamanda Türkiye işçi sınıfının örgütlü olması demokratik Türkiye demektir. Türkiye'nin aydınlık geleceği demektir. Demokrasimizin bu kadar ağır saldırılar altında olduğu bir süreçte işçilerin örgütlenmesi, sendikalaşması deyim yerinde ise bir memleket meselesidir. Disk olarak biz bir yandan emeğimiz, ekmeğimiz için ve demokrasi için mücadele ederken bir örgütlenme seferberliğiyle de Türkiye'nin aydınlık geleceğini kurmak için hep birlikte yan yana omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Bu anlamda ana muhalefet partisinin bu ziyareti bizim için çok değerli ve çok anlamlı. Tekrar kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Emeğimize de, ekmeğimize de, memleketimize de, demokrasiye, adalete, barışa, kardeşliğe de hep birlikte sahip çıkacağız. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Günaydınlar arkadaşlar. Arzu Başkan'ın ve yönetim kurulunun şahsında hem diskte örgütlü tüm emekçileri hem de Türkiye emekçi sınıfını bir kez daha en içten dayanışma duygularımızla selamlıyoruz. Bugün burada Haziran ayı boyunca sürdüreceğimiz bir mücadelenin yükselteceğimiz sesin ilk adımını atmak üzere diski ziyaret ederek güne başladık. Temel talebimiz şudur. Türkiye'de asgari ücret geçen sene 2 liralık asgari ücret, açlık sınırının altındaki asgari ücret, geçinmenin mümkün olmadığı bir sefalet ücreti noktasındaki asgari ücret bir yıl boyunca bir kuruşsam görmedim. Oysa bu ülkeyi yöneten iktidar emekçilerden oy isterken 2023 yılı seçimlerinde hem 14 Mayıs'ta hem 28 Mayıs'ta şunu söylüyordu. Enflasyonist ortamda asgari ücrete yılda dört güncelleme düşünülebilir, düşünülmelidir, yapılmalıdır. Ve o sene biliyorsunuz 2021 ve 22'de Temmuz zammı yapıldı. Ama 23'te dört kez zam yapmayı taahhüt eden ve bunu söyleyerek o isteyen bir iktidar yönetiyor bugün. Ama oyu aldıktan sonra sırtını döndü emekçilere ve 2024 yılında bir kez verdiği o da TÜİK'in yalandan ilan ettiği, kendince ilan ettiği, rakamların ne olduğunu kimseye izah etmediği enflasyon oranına göre zam aldı emekliler, emekçiler ve bu hale gelindi. Bugün geldiğimiz noktada Temmuz ayı geliyor ve asgari ücret 22 bin liraydı verildiği gün. TÜİK'in rakamlarına göre ilk 4 ayda yüzde 14'lük asgari ücretle TÜİK'in dediği yani Tayyip Bey'i üzmeyen istatistik kurumunun dediği doğru bile olsa 3 bin lira eridi bile. 2 ayda böyle geçecek. Bu erime TÜİK'e göre bile 4500 lirayı geçecek. Yani asgari ücret aldığı zam enflasyon canavarı 6 ayda yemiş olacak. Öbür 6 ayda geçen seneden de berbat günler başlayacak. Enflasyon canavarı bu sefer emekçinin zammını değil geçinemediği 17 bin lirasını da yemeye başlayacak. Bu rakamlar TÜİK'e göre bugün Sayın Başkan birazdan Ankara'da olacak ve Ankara'ya gidecek ve bir basın açıklaması yapacak. Ona bütün emek örgütlerinin katkı vermesi çok önemli. Çünkü herkesin lokmasını adalet arayarak, herkesin lokması için mahkeme açarak, kazanarak mücadele veriyorlar. TÜİK 20 yıldır ilan ettiği ben bu enflasyonu nasıl hesapladım? Sepetimde neler var? Ve bu fiyatı nereden aldım? Şimdi ne oldu? Verisini gizliyor. Gizleyince de gerçek enflasyon değil, Tayyip Bey'i üzmeyecek bir enflasyon ama emeği sömürecek bir enflasyon açıklıyor. Gerçek olmayan bir enflasyon açıklıyor. Buna dava açtılar, davayı kazandılar, bütün aşamaları geçti ama uygulanmıyor. Bu diskin atmış olduğu bu adım çok önemli bir adımdır. Karşısındaki duyarsızlık ise hukuk devleti olmadığımızı artık buradaki kanunların, hukukun, mahkemenin hiçbir manasının kalmadığının açıkça itirafıdır. Kazanılan mahkemeye göre açıklamalar yapılıp enflasyon tartışılsa belki bugün ilan edilen enflasyonun 10 puan üzerinde bir enflasyon ortaya çıkacak ve bu aradaki fark herkesin cebine sofrasına yansıyacak. Bu açıklanmayan rakamlar, düşük ve yanlış açıklanan enflasyon sofradan zeytin çalıyor. Tencereden iki kepçe çorba çalıyor. Çocuğun okula giderken ki beslenme çantasından muz çalıyor, peynir çalıyor, mandalina çalıyor. Bu böyle bir mücadele. Kimse kendisi için bir şey istemiyor ve emekçiler için isteniyor. Buradan şunu vurgulamak isterim. Bütün işçileri, sözümüze değer veren bütün işçileri kendisine emeğine alın terine değer veren bütün işçileri sendikalarda örgütlenmeye sendikalı olmaya davet ediyoruz. Sendikalı olmayan emek sömürülür. Bugün Türkiye'de sendikalı emeği de sömürüyorlar. Sendikalar bunun mücadelesini veriyor. Ama sendikalı değilseniz zaten asgari ücrete mahkumsunuz. Ne kadar çok işçi sendikalıysa asgari ücretten o kadar uzaklaşılıyor. Bugün bir gerçek var. Türkiye'de asgari ücret artık temel ücret. Almanya'da asgari ücret toplam ücretlerin yüzde dokuzudur ve asgari ücret ilk bir yılda alınan sonra hızla uzaklaşılan bir ücrettir. Kıdemle birlikte asgari ücretten hızla uzaklaşırsınız. Son açıkladıkları veriyle Türkiye'de bundan dört yıl önce her iki işçiden biri asgari ücret veya hemen üzerindeki bir ücreti alıyordu. Dört yıldır bunun gitgide arttığını biliyoruz. Geçtiğimiz yıllarda yüzde elli beş, yüzde altmış gibi hesaplamalar vardı. Bugün için her on işçinin altısının asgari ücret ve hemen ona komşu bir ücret aldığı artık genel bu kabul belki de rakamlar çok daha üstünde. Ayrıca asgari ücrete yapılan iyileştirme bütün ücretlere yansıyor. Yani Haziran ayı boyunca iktidarı asgari ücretin yeniden belirlenmesi için asgari ücret tespit komisyonunu çalışmaya çağıracak bir mücadele herkesin ekmek mücadelesidir. Bugün AK Partili işçide, MHP'li işçide, başka görüşlerden olan işçilerde aynı açlıkla, aynı yoklukla, aynı yoksullukla karşı karşıyadır siyaseti bir kenara bırakalım. Elbette bu da bütün siyasetin ana konusudur ama siyaseti bir kenara bırakalım. Ekmek için mücadele edelim. Ekmek için talepte bulunalım. Ve bunu da birazdan da bir ziyarette bulunacağız işverenlere. İşverenlerle ilgili de koruyucu tedbirleri alarak bilhassa küçük esnafı, kobileri kollayarak, kayırarak yapalım. Ama mutlaka ve mutlaka asgari ücrete bir düzenleme, bir enflasyon ara zammı yapılması için bir büyük mücadeleyi hep birlikte yapmak zorundayız. Ben Sayın Başkan'a bu yoğun trafiği içinde, yoğun gündem içinde bize zaman ayırdığı için Ankara seyahatinden önce sabahın erken saatlerinde bizi kabul ettiği için çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha hem tüm disklilere hem tüm işçi sınıfına selamlarımı ve dayanışma duygularımı iletiyorum. Teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi iştiraklarından ve biz genel bir sendikasının 23 bin işçiyi ilgilendiren bir anlaşma, toplu iş sözleşmesi meçhuldu ama bir uzlaşma sağlanamadı. Bu uzlaşma sağlanamadığı için işçiler bir çıkacak. Belediye işçilerin taleplerinin ülke gerçekleriyle ve belediyenin koşullarıyla bağdaşmadığını öne sürüyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da CHP'li belediyeleri sirkeleyin talimatı verdiği dönemde işçilerin talepleri sizce karşılayabilir. Değerli arkadaşlar. Aslında meselenin özü, sorunun kendisi şu açıdan çok değerli. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bütün işçiler sendikalı olacaklar ve isteyen her işçi sendikalı olacak ve bu mücadele demokratik zeminde sürdürülecek. İşçinin hakları, haklı talepleri vardır. İşverenin bu konuda yaşadığı zorluklar vardır. Gerçek ne o kadar beyaz ne o kadar siyahtır. Ortada bir noktadadır. Bunun için de işçi ile işverenin bir masada bir araya gelmesi gerekmektedir. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin önceki dönemlerden gelen ağır borç yükleri özellikle hükümetin belediyeleri silkeleme noktasında sosyal güvenlik kurumu vergi borçları ve diğer meselelerde birden hemen şimdi bütün faiziyle birlikte saldırmaları belediyemize ciddi bir sıkıntıya sokmuştur. Ancak biraz önce anlattığımız gibi ülkenin şartları da emekçilerin haklı taleplerini ortaya çıkarmaktadırlar. Bu konuda önemli olan olabilecek makul bir yerde anlaşmaktır. Sendikanın belediyenin zorluklarını ancak belediye yöneticilerinin de ülkenin şartlarını görerek bir zeminde buluşacaklarına inanıyoruz. Bu grev kararı sendikanın yasal hakkıdır. Buna karşı hiçbir şey söylemek hiçbirimizin haddi değildir. Ancak dün akşam bir masanın yeniden kurulduğunu, bir uzlaşma çabasının olduğunu görüyoruz. Ben de örgütlenme özgürlüğünün ve emek mücadelesinin arkasında olan bir genel başkan olarak arkadaşlarıma olumlu telkinlerde bulundum. Bir noktada buluşmalarını ve toplu iş sözleşmesini en iyi şekilde bağıtlamalarını ümit ediyorum. Sayın Genel Başkanım, 2025 askeri ücreti öncesinde asgari ücret 30 altında yokuz e, ifadeleri kullanmıştınız. Ancak e, karşılık bulmadı. E, bu kez ara zam talebi için e, farklı bir yol denilecek misiniz yoksa nasıl bir şey sonuç geçtiğimiz dönemlerde bütün siyasi partiler elbette tüm çalışmaları da göz önünde bulundurarak söylenen tüm sözleri ülke şartlarını göz önünde bulundurarak bir asgari ücret talebi dile getiriyorlardı. Şimdi biz bu dönemde bunu yapmadan önce sendikalarla ve konunun bütün taraflarıyla bir araya gelmeyi düşündük. Daha sonrasında bir somutlama mı yapacağız yoksa bir şey mi tarif edeceğiz? Ona hep birlikte karar vereceğiz. Biz geçtiğimiz dönemde iktidar şunu hatırlayın asgari ücretle ilgili yükselen anlamlı, tutarlı ve gerçekçi bu talepleri görmezden geldiğinde Temmuz 2024 ayında anketlerde belki de kendi siyasi tarihlerinin en büyük düşüşünü yaşadılar. En büyük düşüşünü yaşadılar ve halen daha da oradaki düşüklüğü telafi edebilmiş değiller. Üstünden ne çalkantılar geçti. İşte Suriye meselesinin köpürtülmelerinden tutun da terörsüz Türkiye ile ilgili meselelerden beklentileri bir yana gelen her anket Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ikinci parti olduğunu tescilliyor ve bugün seçim olsa Cumhur İttifakı'nın seçim kaybettiğini tescilliyor. O yüzden bu mücadelenin kendisinde bizim ne isteyeceğimiz ne söyleyeceğimiz önemli ama iktidarın ne yapacağı önemli. Bu masaya oturmamanın söz verdiği bu düzenlemi yapmamanın Ağır bedelini emekçiler onlara ödetecektir. Bunu iyi hesap kitap etsinler. Biz Temmuz'da bir arazam verilmemesi durumunun hükümetin intiharı olacağını, bizim de bu konuda mücadeleyi en sert şekilde sürdüreceğimizi ifade etmek isterim. Teşekkür, Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür.